Anne!
Anandi? Ne oldu hayatım? Neden ağlıyorsun? Söyle bana, ne oldu?
Anne!
Anandi. Yok bir şey. Hiç merak etme. Bu her kıza olur.
Ama anne!
Sen artık kocaman bir kız oldun. Senin artık bir yetişkin olduğunu anlaman gerekiyor, tamam mı kızım?
Ama ben çok endişeliyim anneciğim.
Endişelenecek bir şey yok. Ağlama artık. Her şey yoluna girecek. Hadi sil gözlerini. Tamam mı?
Anne, büyümek buysa eğer ben büyümek istemiyorum.
Bu senin elinde olan bir şey değil Anandi. Herkes büyür. Bir zamanlar sen de küçük bir çocuktun. Annesiyle oynayan bir kızdın. Büyüdün ve okula gittin. Evlendin ve kayın ailenin yanına geldin. Sen çok zekisin, merak etme. Her çocuk büyür ve yetişkin biri olur. Endişe etme. Tamam mı hayatım? Hı?
Annem de çocukken ona da mı böyle oldu? Ben çok korkuyorum anne.
Bundan kaçış yok Anandi. Ama korkacak hiçbir şey de yok kızım, merak etme.
Ama anne.
Bunu sonra konuşuruz. Gel hadi benimle gel. Dikkat et. Tamam mı? Hadi gel.
Anne, ben de sana geliyordum. Bak, bir dikişi atlamışım. Yengeme göstermeyi düşünüyordum ama o yemek yapıyor. Lütfen bana yardım eder misin? Anne.
Sonra konuşuruz Sugna.
Abla, Anandi nerede? Sabah bizim için mücver yapacağını söylemişti. Ona yapma dedim ama beni dinlemedi. Her şeyi onun için hazırladım. Onu çağırır mısın?
Aslında Anandi mutfağa gelemez.
Neden gelemesin abla?
Onun masumiyeti ve çocukluğu bana gerçekleri unutturdu. Onun da bir kız olduğunu unutmuşum.
Abla, öyleyse çok korkmuş olmalı.
Öyle. Şimdi ona çok iyi bakmamız gerekiyor. O çok naif.
Hiçbir şey bilmiyor. Çok korkuyor. Ne de olsa daha küçük. Ve buraya çok küçük yaşta geldi. Annesi ona hiçbir şey anlatamadı. Şimdi ona göz kulak olmalı ve her şeyi öğretmeliyiz. Ona Sugna'yla senin bakman gerekecek.
Kesariya Balamu avo.